Şu anda canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Almanya karşısında A Milli Basketbol takımımız on iki dev adam kendi hatalarıyla son otuz saniyeye kadar önde götürdüğü müsabakayı kaybederek Avrupa ikincisi oldu. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Yayındayız galiba. Şu anda yayında bizi duyuyorlar. Birinci denememizde hatalar olmuştu. Evet, şu anda lütfen yayınımıza gelenler beğeni tuşuna basabilirse bundan çok mutlu oluruz. İyi bir kitle yakalamıştık gecenin bu saatinde ama yayın kesildiği için kapatıp tekrardan yayına girmek durumuyla karşı karşıya kaldık. Evet, kısaca söylediklerimizi özetleyelim. Sporda nefret, şiddete yer yok pankartlarıyla çıkılıyor. Evet, sporda şiddete, nefrete yer yok. Olması gereken bu. Spor kardeşliktir, bütünleştiriciliktir. Ama adalet mekanizmasının işlemediği kurumlarda maalesef öfke de beraberinde geliyor. Onun için e, bu göstermelik yetkililerimizin, Spor Bakanlığı'nın veya Türkiye Futbol Federasyonu'nun falan bu göstermelik yaptıkları işleri, bu tür pankartları falan kabul etmiyorum. Bunlar benim nezdimde şu an geçerliliği yok. Önce adaleti ve liyakati tesis edeceksiniz. Ondan sonra insanlara diyeceksiniz ki futbolda veya sporda şiddete ve nefrete yer olmaz. Lütfen yayınımızdaki arkadaşlarım beğeni tuşuna basarak bizi herkese ulaştırmaya çalışın. Daha büyük kitlelere ulaştırın. Birinci canlı yayın denememizde yayın bir anda kesildi. İyi bir kitle vardı elimizin altında bizi takip eden kardeşlerim ama olmadı. Yayın kesildi. Şu anda o arkadaşlarımızın tekrar haberdar olması için herkesin beğeni tuşuna, beğeni butonuna basmasını rica ediyorum. Evet, Trabzonspor bir hakem operasyonuyla maalesef karşı karşıya kaldı ve bir sıfır Fenerbahçe'ye kaybederek ligin beşinci haftasında ilk mağlubiyetini aldı. Trabzonspor'un aldığı mağlubiyette karşılaşmaya Trabzonspor ilk yirmi dakika iyi başladı. Oyuna hakim olan, oyun disiplinine sadık kalan ve gerçekten Trabzonspor e, daha takım gibi bir görüntü veren taraftı, istekliydi, arzuluydu. yirminci dakikada şunu anladılar. Trabzonspor Fenerbahçe'ye engel ve sorun teşkil edebilir dendi. Hakem devreye girdi. Belki de iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda atılacak bundan sonraki gollerde dahi sezonun en iyi on golünden biri olabilecek Onuachu'nun harika kafa golünü faul gerekçesiyle hakem iptal etti. Ardından Okay sarı kartlık pozisyonda VAR'ın müdahalesiyle yine hem golde olduğu gibi yine VAR'ın müdahalesiyle ne yazık ki Okay kırmızı kartla dışarı atıldı.
Ve dolayısıyla Trabzonspor'a güzel bir operasyon. dört dakikada Trabzonspor'a operasyon çekildi ve Trabzonspor Fenerbahçe'ye karşı bir sıfır sahadan mağlup ayrıldı. Kardeşlerim, bu işin arkasında yayına belki yeni gelenler olmuş olabileceğinden dolayı tekrar ediyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun olduğu düşüncesindeyim. Bu hatalar sürekli geçen sezondan beri Trabzonspor üzerine oynanıyor. Bu camianın haklı olarak adalet isteği karşısında Federasyon Başkanı gerekeni yapamıyor ise bunu başka türlü izah etme şansımız yok. Ve kaldı ki çok samimi arkadaşı ve dostu olan Ali Koç'un bu ay sonunda Fenerbahçe'de başkanlık yarışı var. Belli ki Fenerbahçe ay sonuna kadar puan kaybetmemesi lazım. Trabzonspor'un e, bu müsabakasında gördüğümüz şu, e, gerçekten otuz beş dakika ile kırk dakika arası Trabzonspor oyun disiplinden kopmadan mücadele olarak da dirençli bir oyun ortaya koydu. Ancak Trabzonspor özellikle ilk yarının son on dakikası ve ikinci yarının hemen hemen tamamında çok yanlış, gerçekten çok e, kendi alanına gömülen e, bir amatör takım görüntüsüne büründü. Şöyle söyleyeyim size. Yani on kişi kalmak Trabzonspor için, yani büyük bir takım için, büyük camialar için, büyük takımlar için tek sebep olamaz. Tamam, hakemin yanlışları olabilir. on kişi kalmış da olabilirsiniz. Bunların hepsine kabulüm. Ama ikinci yarıda, hatta ilk yarının son on dakikasından beri sürekli tekrar ediyorum. Antrenmanlarda şöyle bir şey vardır zaman zaman. Teknik adamlar şunu yapar. Savunmada düşündüğü oyuncuları teknik adamlar sarı yelek giydirir örneğin tamamen. Onları dizer ve sadece e, kanatlardan orta çalışması veya organize ataklar geliştirmek için de düşündüğü forveti onun karşısına koyar. Savunma oyuncuları bir tarafta kaleyi savunur, hücum oyuncuları hücum organizasyonu o savunmaya karşı yapmaya çalışır. Burada amaç hem hücum organizasyonu oyuncularının antrenmanda gücünü ve tekrar özelliğini e, artırmaya dönüktür bu hamle. Verimliliğini artırmaya hem de savunmanın direncini artırmaya, savunma oyuncularına da yapabilecekleri pozisyon hatalarını giderme adına. Müsabaka buna dönüldü. Evet, on kişiydik ama Trabzonspor böyle olmamalı. İkinci yarıda son iki dakikaya kadar, seksen sekizinci dakikaya kadar Trabzonspor Fenerbahçe kalecisini görmedi. Fenerbahçe kalesine tek pasta inmedi. Ha, tesellimiz şu, onu da söyleyeyim. Trabzonspor farklı yenile, yenilebileceği bir müsabakada farklı yenilmedi. Hezimet olabileceği gibi düşünceler vardı, olmadı.
Trabzonspor en azından hakem kararıyla adaletsizce yönetim karşısında bu şekilde üç puanı kaybetti. İkinci yarıda çok kötü oynamış olmasına da. Fatih Tekke'ye buradan şunu söylemek istiyorum. Bana göre müsabakanın Trabzonspor adına en özverili ve en iyi adamı Onuachu'ydu. Hiç tartışılmaz. Onuachu'nun dışında ben Ozan'ı da çok beğendim. Yani Ozan'ın o bölgede çok aksayabileceğini düşünüyordum. Ama Ozan sağ bekte hiçbir şekilde aksamadı. Çok iyi kademelere girdi. Çok iyi top kesti. Çok soğukkanlı olarak aldığı topları olumlu pas verdi. Bir defa aldığı topu yanlış yere kullandı. Onun dışında hatasız oynadı. Ama şunu söyleyeyim, yani Trabzonspor takımı hala organize atak geliştirmekten, ya tamam on kişi olabilirsin ama ya üç tane dört tane üst üste pas yapabilirsin. Kendi sahandan çıkarken bırak rakip kaleyi. Bunu yapamadı Trabzonspor. Bu gerçekten çok enteresan. Toplar Onuachu'da buluşacak. Onuachu sekiz numara on numara pozisyonunda olacak. Topu kontrol edecek. Tamam, top ayağında iyi saklıyor. Onuachu topu alıp dönecek. iki üç Fenerbahçeli'den topu bir şekilde koruyup sağına soluna bir yere aktaracak. Oradan geliştirebilirsek bir hücum, tekrar Onuachu rakip kaleye doğru inecek. Yapılacak ortaya Onuachu vurup gol atacak. Olmaz. Olmaz. Bu sağlıklı bir oyun anlayışı. Yani siz transferde sekiz ve on numara pozisyonlarını sağlam, gerçekten kaliteli iki oyuncuyla doldursaydınız Onuachu bugün bu kadar efor sarf etmek durumunda kalmazdı. Samsunspor maçında da öyle efor sarf etmek zorunda kalmazdı. Bu Onuachu'ya büyük haksızlıktır ve Onuachu Trabzonspor'da sekiz numara, on numara santrofor görevlerinin üçünü bir arada göremez. Yapamaz. Bu yanlış bir oyun anlayışı. Bu yanlış bir oyun sistemi. Fatih Hoca da maçtan önce işte istediğimiz gibi bir transfer sezonu geçirmedik diyor. Ya nasıl geçirmediniz hocam? Kim bunun sorumlusu? Düne kadar, bak düne kadar transferin bitmesine iki gün veya üç gün kalana kadar yönetimin yaptığı transfer politikasını beğendiğini ya da en azından yönetimin yaptığı transferleri koruma altına alacak beyanlar verdiğine şahit olduk. Şimdi diyorsun ki transfer sezonunda istediğimiz gibi geçiremedik. Yani becerip şu takımın orta sahasına bir sekiz bir on numara kaliteli, tecrübeli, gerçekten oyunu yönlendirebilecek iki adam olsan, alabilmiş olsan, Onuachu sana tek başına forvette iş görecek. Tek başına ya. Ama Onuachu sekiz numara görevini mi yapsın, on numarayı mı yapsın, santrofor görevini, görevini mi yapsın? Bu yanlış.
Yani bir de amatör bir takım gibiyiz. Antrenörlerin çift kale kendi tesislerinde yaptığı antrenman maçı gibi savunma oyuncuları gibi Trabzonspor dizilmiş. Forvet oyuncuları Fenerbahçeliler düşünün. Devamlı ceza sahasına varyasyon yapmaya, siz de bir duvar örerek onu kırmaya, karşılamaya çalışıyorsunuz. Ve aldığınız zaman topları geri dönecek, oyuna sokacağınız topları tekrar rakibe teslim ediyorsunuz. Yani hiç kimse Trabzonspor'un Fenerbahçe karşısında hakemler tarafından evet büyük haksızlığa uğramış, katledilmiş, elinden çok önemli net bir golü alınmış, oyuncusu haksız yere dışarı atılmış, kabul. Ama kardeşim bu sadece bir mazeret olamaz. Bir oyuncu eksikliği koca Trabzonspor'un, büyük Trabzonspor'un bu kadar vasat oynamasını gerektirmez. seksen sekizinci dakikaya kadar Trabzonspor'un rakip kaleye şutu yok. Fenerbahçe kalecisini gördünüz mü arkadaşlar? İsabetli ya da isabetsiz seksen sekizinci dakikaya kadar Trabzonspor'un şutu yok. Trabzonspor'un ilk kırk beş dakikanın sonunda isabetli yapabildiği pas altmış üç tane. Fenerbahçe'nin iki yüz on dokuz tane. Fenerbahçe'nin topla oynama oranı yüzde seksen, Trabzonspor'un yüzde yirmi. Bunu bana hiç kimse on kişi kaldığımız için mazeretiyle anlatamaz. Hakemler ahlaksızdı. Hakemler vicdansızdı. Hakemler gerçekten katlettiler. Doğru. Ve bu işler ne yazık ki Trabzonlu hemşehrimiz İbrahim Hacı Osmanoğlu tarafından organize edilmesine de müsaade ediliyor. Hacı Osmanoğlu bunlara önlem almıyor ya da alamıyor. Ama bu haksızlıklara rağmen Trabzonspor'un bu kadar oyunu tek yönlü oynama hakkı yok. Trabzonspor'un bu kadar amatörce sadece duvar örerek rakibi durdurma dışında felsefesi olmayan bir takım görüntüsü verme hakkı yok. Trabzonspor'un bütün topları Onuachu'da buluşturup Onuachu üzerine oyun kurup sekiz on numara görevlerini bu çocuğa yaptırıp golü de ondan bekleme hakkı yok. Böyle bir oyun anlayışı yok. Ben bunu kabul etmiyorum. Trabzonspor daha önce on kişiyle Beşiktaş'ı yendi. Değerli bir kardeşim hatırlatıyor. Doğru. Ya bırakın ya, yenilebiliriz. Yenilebiliriz. Skor aleyhimize de olabilir. Tamam, hakemler de bizi katletmiş olabilir. Ya benim takımım İlk yarım saatten sonra doksanıncı dakikaya kadar altmış dakika boyunca üç tane pas üst üste yapamaz mı? Fenerbahçe'nin kalesine isabetli veya isabetsiz bir tane şut atamaz mı? Atamaz. Onun için bu oyun şeklini, bu oyun felsefesini ya da bu takımın ortaya koyduğu performansı çok iyiydik falan gibi değerlendirmek bence abesle iştigaldir ve geleceğe dönük olarak yanılgıya düşebileceğimizi düşünüyorum. Hocam Allah aşkına sen maçtan önce diyorsun ki transfer sezonunu iyi geçirmedik ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bunu kime anlatıyorsun? Yani sokaktaki Ahmet Mehmet Trabzonspor'un teknik direktörü ya da sorumlusu değildi. Ben değildim. Biz buradan çok çağrı yaptık ama sevgili hocam transferin bitmesine bak bir kez daha söylüyorum. Üç gün kalana kadar siz yönetimin siz yönetimin yaptığı transferleri koruyucu anlayışta açıklamalarla kamuoyunu önüne kendinizi attınız. Bugün de diyorsunuz ki transferi çok iyi değerlendiremedim. Aynı şeyi ben söyledim. Bu Olegbe sizi hedefe taşımaz dedim. Fransa ikinci liginde on beş maç almış, oynamış. Olay henüz daha sahaya çıkmadı. Bunlar sizi hedefe taşımaz. Yetenekli olabilir ama taşımaz dedi. Augusto sizi hedefe taşıyacak bir oyuncu değildi. Neyse bunları sonra konuşacağız. Bu akşam Federasyon Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun yine göz yumduğu ve hakemlerin Trabzonspor'u yine katlettiği, yani bunu niye söylüyorum özellikle? Hakemler yine adil olsaydı bu kadar kötü oyuna rağmen modern futbol görüntüsünden uzak olmamıza karşı şu savunma hattıyla Fenerbahçe'yi durdurup oradan en az bir puan alabilirdi. Çünkü Fenerbahçe de kötü. Çok yavaş oynuyor. Fenerbahçe de iyi hazırlanmamış, iyi organize olamamış. Yani şu kötü Fenerbahçe'yi hakem katletmeseydi şu kötü Trabzonspor puan alabilirdi veya mağlup edebilirdi. Ama bizim hakem eliyle katledilmiş olmamız bizim eksiklerimizin üzerini örtmez, örtmemeli. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Trabzonspor'da başka ne var? Bu Hulusi, Hulusi Belgü diye bir adam var. Fenerbahçe'de yönetici. Maçtan sonra diyor ki bazı şeyler e, unutulmuyor. Trabzonspor'a gönderme yapıyor. iki bin on on bir kupasını unutamıyorlar. doksan altıda Aykut Kocaman'ın attığı golle aldığımız şampiyonluğu unutamıyorlar. Biz kimseden korkmayız. Çıkar Trabzon'da da her yerde de mücadele ederiz. Biz çok büyük bir camiayız.
Camia olarak evet, taraftarınızla, ekonominizle falan büyüksünüz. Ama sizin kadar adaletsiz bir camia yok. doksan altıdaki maçı bizzat yaşamış, hatta radyodan doksan dakika anlatmış olan bir kardeşiniz olarak söylüyorum Fenerbahçeli yöneticilere. Evet, doksan altıyı unutamadık. Neyini unutamadık? Adaletsizliği, haksızlığı, Trabzon kentine devlet ve o günkü yönetenler adına yapılan yanlışları, hainlikleri ve bu kentin elinden Ali Şen'in oyunlarıyla alınan bir şampiyonluğu ki aç parantez sizde gram vicdan olsa, adalet duygusu olsa Ali Şen o maçtan sonra doksan altıda siz futbolcuların bu müsabakayı sahada top oynayarak kazandığını ve şampiyonluğu kazandığını mı düşünüyorsunuz diye Ali Şen yaptıklarını itiraf etmiştir. Siz bu kadar adaletsizsiniz. Biz iki bin on on bir sezonunu tabii ki unutamıyoruz. Çünkü adalet duygusu Trabzonspor camiasında yüksek düzeyde olduğu için, sizlere göre daha adaletli bir camia olduğumuz için, sizin kadar dalavereli işleri çevirmeyi beceremediğimiz için, biz her şeyin haksızlığa karşı bir haykırış olduğunu düşündüğümüz için, evet unutmadık, unutmayacağız. Ama bu acizliğimizden, güçsüzlüğümüzden değil, bilakis tam tersine adil, adaletli, güçlü ve en önemlisi emekten, haktan yana bir camia oluşumuzdandır. Ama tabii ben kime anlatıyorum? Fenerbahçe'nin bu tür yöneticilerine ne anlatırsanız anlatın. Ne anlatırsanız anlatın. Onların zihni şudur. Güçlüysen, paran varsa, ekonomin varsa her şeyi kazanmak için yapabilirsin. Mübahtır. İşte Fenerbahçe ile bizi ayırt eden, ayrı kılan olayın burası. Biz de diyoruz ki hayır, güçlü olan değil, hak eden, adaletle, hakkıyla, emeğiyle alan kazansın. İşte bizim yaramız, işte bizim unutamadıklarımız bunlardır. Ve Trabzonspor haksızlığa karşı direnişin ve haykırışın sembolüdür. Bunu da Fenerbahçeli yöneticiye bu şekilde göndermek istiyorum bu sözlerle. Trabzonspor'un ne kadar büyük bir camia olduğunu sizlere Sayın Hulusi Belgü şu sözümle de bir notla da bir anekdotla da hatırlatayım. seksen üç seksen dört sezonu öncesinde Türkiye'nin o günkü en formda en büyük oyuncusu Büyük Osman lakaplı Osman Denizci Fenerbahçe'de döktürürken sezon sonunda Trabzonlu İbrahim Cevahir iş adamı bir telefonla Ali Şen'i arayarak Çok özür diliyorum takipçilerimden, tırnak içinde söylüyorum. Sizin kapınızda bizim bir köpeğimiz var. Onu yarın benim ofisime kendi ellerinle göndereceksin, Trabzon'a imzaya gidecek dediğinde sonraki gün Osman Deneci'nin transferi gerçekleşmiştir. Büyük camia böyle olur. Üçkağıtçılıkla, haksızlıkla, sahtekarlıkla, adaletsizlikle yapılan işlerde amaca ulaşmak sizi büyük kılmaz. Tam tersine nefret edilen ve küçük düşürülen bir camia olursunuz. Bu kadar net. Son sözlerimi söylüyorum. Hakem eliyle, federasyon eliyle bu kötü Trabzonspor, Fenerbahçe, kötü Fenerbahçe karşısında gasp edildi puanı ya da puanları. Ama açıyorum parantez, Fatih Tekke'nin de Trabzonspor Başkanı'nın ve yönetiminin de hiçbir mazereti yoktur. Ve kesinlikle bu Trabzonspor on kişi kalsa da bu kadar kötü oynama hakkımız ve lüksümüz yoktur. Değerli kardeşlerim, benden bu akşamlık bu kadar. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Yarın tekrar yeni bir videoda görüşünceye dek Allah'a emanet.